Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı dondurma tadında lezzeti şahane mi şahane, kolayca hazırlayabileceğiniz bir yaş pasta tarifim var. Bu lezzetli yaş pastayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Karıştırma kabına üç tane yumurta, bir paket vanilin ve yarım su bardağı şekeri alalım. Köpük köpük olup beyazlaşana kadar çırpalım. Daha sonra üzerine yarım su bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve iki dolu yemek kaşığı kakaoyu eleyerek ekleyelim. Alttan üste doğru homojen kıvam olana kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, pandispanya hamurumuz hazır. Yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli kalıbımıza boşaltalım. Eşit şekilde yayalım. Kalıbımızı tezgaha birkaç kez vuralım. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, pandispanyamız pişti. Soğumaya bırakalım. Pandispanyamız soğurken ıslatacağımız sütümüzü hazırlayalım. bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı Nescafe'yi iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, pandispanyamız soğudu. Kalıptan çıkaralım ve servis tabağına ters çevirelim.
Hazırladığımız sütlü kahve karışımını her tarafına gelecek şekilde pandispanyamızı ıslatalım. Evet arkadaşlar, kremasını hazırlamaya geçebiliriz. Kreması için yüz altmış gram bitter çikolatayı benmari usulü erittikten sonra ara ara karıştırarak ılımaya bırakalım. Derin bir kaba buzdolabından çıkarttığımız soğuk kremamızı alalım. Koyulaşana kadar çırpalım. Çikolatamız ılıdı. Pastamızın üzerine süslemek için üç dört tatlı kaşığı ayıralım. Çikolatamızın üzerine kremamızdan iki üç yemek kaşığı ekleyelim ve karıştıralım. Karıştırdığımız çikolatayı kremamıza azar azar ekleyerek çırpmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Kremanın düzgün durması için çemberi tekrar takalım. Pandispanyanın üzerine dökelim. Güzelce yayalım.
Üzerine kaşıkla desen verelim. Ayırdığımız çikolatayı üzerine gezdirelim ve kürdanla bu şekilde desen verelim. Pastamızı vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa en az dört beş saat buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, pastamız dinlendi. Kalıptan çıkaralım. Dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.